Kısmında bunu konuştuk. Denayer Galatasaray için.
Ben onu hiç anlamıyorum. Orada bir numara var. Yani Denayer'in Manchester City tarafından tercih edilmiş olması dışında, bir de Belçika'nın altın jenerasyonunun bir parçası olması dışında, yani altın jenerasyonun içinde duruyor, parçası değil.
Evet.
Sadece içinde. Nedir Denayer'i bu kadar özel kılan şey?
Agresif ve gelişebilecek bir oyuncu olarak düşünülüyor.
Ya gelişse gelişirdi bu şu ana kadar.
Evet. Orada da Manchester City biraz Galatasaray'ı suçluyor işte.
Ya ben hiç kafa vurduğunu görmedim ben.
Biz stoper olarak verdik.
Bir tane geçen gün gördüm Celtic'teyken bir tane vurmuş. Kafaya çıkmıyor ki.
Çıkmıyor.
Değişik bir oyuncu. Yani Avrupa Şampiyonası'nda da yerinde izledim. Zaten savunma göbeği bitirdi Belçika'yı. Korkunçlardı yani. Bilmiyorum, herhalde bir bildikleri vardır. Bu Denayer konusu neden bu kadar? Karol'ün çok iyi arkadaşı ondan mı acaba? Karol de gidecektir herhalde. Karol de pek Galatasaray standartı oyuncu değil. O da olmuyor da. Herhalde bizim görmediğimiz bir şeydir. Görüyor olmaları lazım. Yani mesela Galatasaray taraftarlar düşünsün, Denayer Galatasaray'da oynarken ya işte bak Denayer falan dedikleri bir maç var mı?
Hayır. Neresi eksikse orada oynadı Denayer zaten.
Ama yani bir yerde de doğru oynasın. O da olmadı.
Olmadı.
Sağ bek olmadı, stoper olmadı.
Olmadı. City'de hatta ondan sonra onlar da kızdılar. Biz stoper verdik sizi, sağ bek oynattınız dediler.
E sen oynatmışsın o zaman. <laughs> O da, onlar oynasın çok biliyorlarsa. <laughs>